Lan lan kapıyı açsana aptal karı, kapıyı aç kapıyı.
Ya ulan Mahmut, yine mi nargile pişiriyorsun?
Ulan bok mu var dışarıda? Ne çıkıyorsunuz? Yeter lan yeter.
Fok Annen Haber Bülteni.
Fok Haber size son dakika haberleri getiriyor.
Sayın seyirciler, Hatay'da gerçekleşen esrarengiz patlamada bir sivil yaralı, 3 polis yok oldu. Şimdi Kürtsel 6.5G ile olay yerine bağlanıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şu anda haritada bulamadığım Hatay'dayız. Şimdi olayın görgü tanıklarıyla görüşeceğiz.
Hayatımda hiç böyle nargile çeken adamlar görmemiştim. Onlar kesin Suriyeli.
Şimdi diğer görgü tanığıyla görüşelim.
Arabamı çaldılar lan. Arabamı verin. Ekmek teknem.
Sıradaki habere geçiyoruz. Obi-Wan Kenobi köpekle vs atıyor.